Ben Ahmet Ercanlar gibi hem Trabzonspor'a hem de Beşiktaş'a teşekkür ederim bir futbol sever olarak. Bana göre sezonun en keyifli, en güzel karşılaşmasıydı. Hepimiz nefes nefese izledik ki aynen ben de evden maç bitince çıkmak zorunda kaldım. Son dakika yetiştim. Şimdi bir kere maç öncesini ve maç sonunu okumak lazım. Maç önüne baktığımızda bir kere sezonun en iyi çıkış yapan, en iyi teknik adamlık performansını sergileyen ve zirvede olmayı hak eden bir Trabzonspor vardı. Beşiktaş'a baktığımızda da deyim yerindeyse hedefsiz kalmış, birçok problemle ve kaos içinde boğuşan bir Beşiktaş böylesine önemli bir karşılaşmaya çıkarken birçok kişi Trabzonspor'u favori gösteriyordu. Bir kere Sergen Yalçın'ın takımı bir kez daha aynı Fenerbahçe derbisinde olduğu gibi kazandığı maçı elleriyle değil, bu kez hakem Ali Şansalan ve V A R heyetiyle, desteğiyle bir anlamda Trabzonspor'a vermek zorunda kaldı. Sergen Yalçın'ın oyun içinde hataları yok muydu? Bir kere ikinci yarıda yüzde seksen ikiye on sekiz topla oynama yüzdesi Trabzonspor lehine. Beşiktaş için çok kötü bir veri. Sergen Yalçın için çok kötü bir veri. Ama ben böylesine büyük majör bir hakem hatası olduğundan dolayı Sergen Yalçın'a bu karşılaşmada açıkçası A demem. Bir kere El Bilal Toure'nin hareketi kesinlikle kırmızı kart değil. Çünkü evet oyuncu aşil tendonuna basıyor fakat herhangi bir şekilde güç ve kuvvet uygulamıyor. Şimdi Trabzonspor'un geçen hafta Göztepe deplasmanında yüzde yüz Göztepe'nin penaltısı verilmedi. doksan artı beş Olaitan'a yapılan hareket. Bugün Beşiktaş haksız yere on kişi bırakıldı sahada. Buyurun iki tane majör hata. Acaba e, federasyon başkanı çıkıp konuşur mu? Ya da herkes, bütün kamuoyu Galatasaray olunca yangın yeri yapıyor ya, Trabzonspor'u üst üste iki hafta çok ciddi lehine hatalar oldu. Kim konuşuyor? Kimse konuşmuyor. Bugün Beşiktaş'ı eleştiriyorlar. Ya Beşiktaş'ı neye eleştiriyorsunuz? on bir on bir oyunda Beşiktaş bu ligin en iyi takımını sürklese etmiştir. Ve bir de Fatih Tekke'ye bazı sistemler etmek istiyorum. Evet hocam, şu anda ligin en iyi, en iyi çıkış yapan, en formda teknik adamısın. Ya hocam iki hafta önce bu ligde insanlık dersi veriyordum. E şimdi maç bitiyor, berabere bitti. E diyorsun ki on bir on bir oyunda biz Beşiktaş'tan iyiydik, üstündük.
Ve sonra da hakemden şikayet ediyor. Ya Beşiktaş haksız yere on kişi kalmış. on bire on bir oyunda üç bire getirmiş skoru. Hiçbir planın tutmamış. Tam tersi siyahla beyaz gibi farklı bir açıklama yapıyorsun. Ya şimdi Trabzon
Ya biraz şöyle yorumlanabilir mi? Onuachu olmadığı zaman bir B planı yokmuş hocam gibi yorumlanabilir mi?
tabii ki.
Ya da bu maçta Onuachu olsaydı Beşiktaş bu kadar yaslanabilir miydi?
Ya Onuachu'nun indirdiği topları,
Mesela o, o çok yani tam kritik adamlardan bir tanesi. Öyle bir insan ki Onuachu öyle bir oyuncu ki hem hoca şey dedi. Defansif anlamda da ben dedi stoper olarak kullandı biliyorsunuz son maçta. Son on dakika yirmi dakika neredeyse Onuachu'yu.
ya Osimhen Galatasaray için neyse Onuachu da Trabzonspor için o kadar değerli.
Donk gibi düşün mesela bir ara Fatih Hoca kullanıyordu ya.
Sadece attığı goller değil, indirdiği toplar, bağlantı oyuncusu olması, zaman zaman e, sırtı dönük oynaması, yaptığı servisler çok önemli bir oyuncu.
Duran toplar.
Ama e, ben açıkçası ya bir taraftan Beşiktaş'ı tebrik ediyorum, bir taraftan da eleştiriyorum. Niye? Ya Fenerbahçe maçı elindeki karşılaşmayı verdi Beşiktaş. Trabzonspor maçı elindeki karşılaşmayı ama bu sefer hakem desteğiyle, V A R heyeti desteğiyle verdi Beşiktaş. altı puan yapar. Yani neredeyse Beşiktaş aslında şu anda yarışın içindeydi.
Bu kulübün yapmış olduğu açıklama mı? Bir tiyatro gösterisi gibi arkada varı gösteriyor. Tek perdelik bir oyunmuş gibi gözüküyor anladığım kadarıyla. Yazıyı okuyamıyorum. Çok düşük. Onu sosyal medyadan şey Bülent bakabilir ona. Ne yazıyor üstünde diye.
Şimdi şimdi
Teknik direktörümüz Sergen Yalçın bugün futboldan ziyade bir tiyatro oynandığını söyledi herhalde diye yazmış.
şimdi sevgili Doğan Öncel,
Gördüğüm kadarıyla. Evet. <coughs> İyi, gözlerim iyiymiş, fena değil.
ee, Ahmet Ercanlar'a önce cevap vermek istiyorum. Gayet keyif aldım. Çok güzel bir oyundu falandı. Şuydu buydu. O tabii şey tarafından bakıyor işin. Hani puan puan hayır hayır puan tablosu tarafından bakıyor.
Senin kadar duygusal bakmıyor diyeyim ya.
İşine ne gelirse o yani e, burada Beşiktaş Trabzonspor'a çelme attı mı? Attı. Puan kaybetti mi? Ya, tamam yani o tarafa bakıyor. Yahu şu istatistik, Trabzonspor'un otuz dört toplam şutu var. on üç isabetli. iki direkten dönen topu var. Şu ya bugün kaybet ya. Kaybet. Önemli değil. Kaybedebilirsin. Kazanabilirsin. Ceza sahasına hapsol on kişi kaldın. Zaten onu girişte söyledik. Düşüncelerimizi. Net bir şekilde Beşiktaş'ın hakkını yenildiğini ve yedirildiğini orayı söyledik. Ama
Bugüne kadar bu ligde bu kadar az faul yapılan bir maç olmuş mudur ya? He?
bilmiyorum abi. Bak ben sana şunu sorayım.
Yok yok çok bak deminki şey gelsin çok ilginç yani.
Ömer Faruk abi.
Yani oyuncuların hayır hayır Yani bak abi yedi faul, sekiz faul.
Ben sana şunu sorayım.
Yani on beş faul.
Yok.
Yani siz bu ligde on beş faul hatırlıyor musunuz?
Zaten bak dikkat edersen ilk beş dakikada iki sarı kart gördük. Ha, sarı kartlar tartışılmaz. Ayağa basma var.
Bu arada bir parantez Orkun Kökçü'ye mi açmak lazım?
Ama o da etkiliyor. Evet.
Her büyük maçta yapmış olduğu hareket sonrasında, örnek veriyorum sana, Orkun Kökçü bugünkü hareketinden sonra eyvah yine yandım sorusunu sormadı mı kendine?
Şimdi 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 ben ben
Abi ayağı yerde ama ya. Bu da kırmızı olmaz yani.
Hayır, ev verebilir miydi hakem?
ya şey El Bilal'le karşılaştırdığın zaman
Veremezler. Ayağı yerde, topuğu yerde.
Bu daha kırmızı ya.
El Bilal'le karşılaştırdığın zaman El Bilal'e veriyorsan buna da verirsin. Tamam. Şimdi ben bak Ahmet Ercanlar objektif bakamadığı için Fenerbahçe cephesinden bak ona sormuyorum, Ömer Faruk abiye soracağım. Şimdi abi yetmiş ikinci dakikaya kadar oyuncu değişikliği yapılmamış.
Beşiktaş.
İlk kimi çıkarttı Sergen Yalçın? Hatırlıyor musun?
Orkun'u, Orkun'u.
Orkun'u çıkarttı. Doğru bir hamle mi sence? Hani sarı karttan dolayıysa Emirhan'ın da sarı kartı vardı mesela. Tamam. Burada
Ama Emirhan'ın yerine kimi koyacaksın? Orkun'un yerine Demir Ege'yi koyma şansın var. Biraz daha
yahu abi e, Çerni'yi sağa çekersin. Rashica'yı çıkartırsın. Tamam mı?
yani orada bence skoru tutmak.
E, Çerni'nin yerine e, Demir Ege skoru korumak, işte Orkun'u çıkartmak da olmaz. Sen takımın kaptanı ve maestroyu, takımın en önemli oyuncusunu çıkartıyorsun. Bence hatalı. Ben sana sadece şunu sormak istiyorum abi. Hani diyorlar ya, ya Beşiktaş işte şöyle mücadele ettiriyor. otuz dört tane kalemizde şut görmüşüz. Şimdi Beşiktaş övgüleri var. Çok enteresan yani. Yani bu burada e, sevgili Ahmet Ercanlar e, skora göre yorum yapılıyor diyor ama bence puan tablosuna göre yorum yapılıyor. Bak açık konuşayım. Beşiktaş bugün zirveye yakın olmuş olsaydı yorumlar değişecekti. Biz bunları yemeyiz. Yedirmeyiz de. Şimdi ben sana şunu soruyorum Ömer Faruk abi. Beşiktaş'ın sağ beklerini söylüyorum sana. Taylan Bulut, Gökhan, Svensson. Beşiktaş'ın oyuncusu bunlar. Bak Taylan için bir şey demiyorum ama Sergen Hoca oynatmadığı için onu şey yapıyorum. Gökhan'la Svensson'dan mı? Beşiktaş'ın sağ beki mi?
Sen demin beş tane bek saydın ya. Bana kalırsa o beş bek içerisinde en iyisi Svensson.
Hı. Yani o da kadroda yok zaten.
Yani o yok.
Kadroya alınmıyor. Yani iyi demeyelim de özverili diyelim en azından.
En savaşçısı diyebilirsin
Ha savaşı.
Yani şöyle,
belki. Tam bir
Yoksa teknik
yo yo,
asker oyuncu
meknik
hayır hayır,
diye yorumlanıyor ya.
zaten
daha istikrarlı bir adam. Daha bir ne yapacağını bildiğim bir adam.
kendi aynen yani Svensson bile kendisi kabul etmiş yani ben teknik bir oyuncu değilim şöyle ama işte savaşıyorum diye.
Yani
Yani Masuaku'yu gönderiyorsun, Masuaku'yu gönder gönder gönder. Biz de söyledik. Ama daha iyisini beklerken Jurase'yi alıyorsun, olmuyor. Ya. Bak çok özür dilerim abi, şunu söyleyeceğim bak. Az önce unuttum ben. Şunu atlamak istemiyorum. Sonra Rıdvan'ı getiriyorsun. Bunlar Sayın Adalı'nın transferleri değil mi? Gökhan kimin transferi abi? Sergen Hoca'nın. Değil mi? Sergen Hoca. Bir de o Çerni'yi de o keli alın bana falan diye şey söylemiş zaten zamanında yorumcuyken. Başka kimi istedi Sergen Hoca? Cengiz'i istedi değil mi? Şimdi ben Beşiktaş taraftarımıza, büyük Beşiktaş ailemize soruyorum. Gökhan'dan memnun musunuz? Sergen Hoca'nın transferi bu.
Lütfen kendi içinizden cevap verin.
Ya iyi de ne kadarlık bir bütçe ayırdı Beşiktaş sağ beke biliyor musun sen?
Biz bir dakika bir yere abi bir yere bir yere nasıl?
Beşiktaş sağ bek için ne kadarlık bir bütçe koydu?
Ta Taylan'a altı milyon verdik abi.
E tamam işte. Yani yo yo yani Beşiktaş'ın ben hep diyoruz ya transfer yapmaması lazım.
Taylan'a altı milyon verdik, oynatmıyoruz. Ama bir dakika, sorun ne biliyor musun?
Yani bu kulüp son üç yıldır dört yıldır transfer